Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Adjektive mit Präposition Akkusativ olarak inceliyor olacağız bu konuyu. Hazırsanız dersimiz başlasın. Şimdi arkadaşlar, başlığa baktığımızda Präposition ne demekti? Präposition edat demek ve adjektiv bu da sıfat. Demek ki sıfat ve edatlarla beraber gruplar vardı hatırlayacak olursanız ve bunlar birlikte anılıyordu ve bir yapı şekline bürünüyordu. Bunlarla ilgili cümleleri görüyor olacağız. Hazırsanız ilk cümlemizle bir başlayalım. Der Ingenieur ist verantwortlich für das Projekt. Ne diyor? Öncelikle bir anlamlandıralım. Mühendis projeden verantwortlich sein ne demekti? Sorumlu olmak demek. Dolayısıyla bir şeyden sorumlu olmak deriz ya güzel Türkçe'de. Dolayısıyla bu birebir verantwortlich sein für ile ele alınıyor. Ve bu dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Akusatifle anılıyor oluşu çok çok önemli. Demek ki verantwortlich sein für ne oluyormuş? Akusatiflikle ele alınıyormuş. Dolayısıyla mühendis projeden sorumlu derken der Ingenieur ist verantwortlich für das Projekt. Şimdi bunu tabii birebir Türkçe'ye çevirdiğimizde anlamsız gelebiliyor. Proje için sorumlu demeyiz güzel Türkçe'de. Projeden sorumlu deriz. Dolayısıyla zaman zaman bazı arkadaşlar da şöyle olabiliyor. İşte projeden olduğuna göre bu mutlaka datif olacaktır. Hayır, Almanca dil dinamiğinde bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla verantwortlich sein für neymiş? Akusatifmiş mi? Dolayısıyla buna göre ilerlememiz gerekiyor. İkinci örneğe bakalım ne diyor arkadaşlar? Der Bewerber ist gut geeignet für diese Aufgabe. Öncelikle anlamlandıralım. Der Bewerber bu neydi arkadaşlar? Bu mülakata katılan kişi değil mi? Ne oluyor? Katılımcı ya da başvuru yapan kişi değil mi? Başvuru yapan kişi diyebiliriz. Bu ne olabilir? Bu bir işe başvuru yapan kişi olabilir. Değil mi? Örnek verecek olursak. Dolayısıyla gut geeignet uygun düşen anlamına geliyor. Dolayısıyla gut geeignet für ile anıldığında falanca için uygun düşüyor anlamına geliyor. Aufgabe bu da görev demek arkadaşlar. Die Aufgabe değil mi? Bunu demonstratif yaptığımızda ne oluyordu? Diese Aufgabe. Bu görev için bu Ne dedik az önce? Katılımcı ya da başvuru, değil mi? Başvuru yapan kişi, değil mi? Ya da aday da diyebiliriz tabii bunun için arkadaşlar. Aday bu görev için çok uygun dediğimizde demek ki der Bewerber ist gut geeignet für diese Aufgabe demiş oluyoruz. Demek ki bu da arkadaşlar akusatifliği gerektiriyor. Üçüncü örneğe baktığımızda das Kind ist stolz auf seinen Vater. Evet, stolz sein, stolz neydi arkadaşlar? Gurur duymak demekti. Birine gurur duymak derken stolz auf yapısına bürünüyor arkadaşlar. Ve bu ne oluyormuş? Akusatif oluyormuş. Dolayısıyla çocuk babasıyla gurur duyuyor deriz ya. Ancak burada Almanca'da ne demiş oluyoruz? Das Kind ist stolz auf seinen Vater. Ne oluyormuş arkadaşlar? Akkusatifi gerektiriyormuş. Şimdi auf daha önceden gördüğümüzde ne oluyordu? Genellikle datif eğilim vardı değil mi? İşte bir şeyin üstünde dediğimizde ve durağan bir noktadaysa, bir aksiyon yoksa ne oluyordu? Bu datif oluyordu. Ancak bir aksiyon varsa değil mi? Yani bir hareketlilik varsa o zaman ne oluyordu? Akusatiflikle anılıyordu. Dolayısıyla bu yapılara baktığımızda arkadaşlar direkt ne yapmamız gerekiyor? Akusatiflikle ele almamız gerekiyor. Dörde baktığımızda Rauchen ist schädlich für die Gesundheit. Evet, Rauchen neydi? Sigara içmek demekti. Die Gesundheit, bu da sağlık demekti. Schädlich sein, zararlı olmak demek arkadaşlar. Sağlık için zararlı diyor Almanlar. Halbuki güzel Türkçemizde ne deriz? Sağlığa zararlı deriz. Ancak burada schädlich sein für ile ele alınıyor. Bu durumda Rauchen ist schädlich für die Gesundheit, yani sigara sağlığa zararlıdır demiş oluyoruz. Sonraki örneğe baktığımızda der Junge ist neidisch auf seinen jüngeren Bruder. Evet, bakın burada neidisch sein kıskanç olmak demek arkadaşlar. Birisine kıskançlık beslemek diye çevirebiliriz bunu. Bakın burada da auf ile ele alınıyor. Ve bakın burada seinen jüngeren Bruder, daha genç olan yani erkek kardeşine, değil mi? Cümle ne diyor yani? Erkek çocuğu erkek kardeşine kıskançlık duyuyor dediğimizde der Junge ist neidisch auf seinen jüngeren Bruder. Tabii güzel Türkçemizde biz ne diyoruz? Kardeş dediğimizde ne oluyor? Yaşça Küçük oluyor. Ancak bunu Almanca'da belirtmemiz gerekiyor. Tek başına Bruder dersek, değil mi? Bu abi de olabilir, yaşça büyük. Değil mi? Dolayısıyla onu mutlaka ne yapmamız gerekiyor? O sıfatta belirtiyor olmamız gerekiyor. Ve sıfat jung ne olmuş? Komparatif olarak daha genç olan erkek kardeşi dediğimizde jünger, jüngerer Bruder, ancak burada akusatiflikten etkilendiğinden dolayı auf seinen jüngeren Bruder şeklinde ele alınıyor. Bunları çok çok detaylı şekilde görmüştük hatırlarsanız. Komparatif, superlatif. Elbette bunu A1, A2 seviyelerinde görmüştük. Ancak sonraki seviyelerde de daha farklı formlara büründüğünde, değil mi, ele almıştık. Bununla ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlar mutlaka o ders videolarını izlesinler. Yani bir tek bunun için geçerli değil. Aklınıza gelen herhangi bir yapı bu nihayet B2 INTENSIV olduğu için bu ders videoları ne yapmış oluyoruz? Bu daha önceki görmüş olduklarımızı pekiştiriyoruz. Bu şu anlama gelmesin. Diğer videolara bakmayalım, bu yeterli anlamına gelmesin. Burada işin sağlamasını yapıyoruz çünkü. Onu mutlaka dikkate alalım. Sonraki örneğe bakalım arkadaşlar. Wien ist bekannt für sein Schnitzel. Evet, Wien, Viyana, değil mi? Schnitzel biliyoruz zaten bunu, değil mi? Şimdi bekannt sein für, bekannt ünlü olmak, bilinir olmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bekannt sein für ne diyor? Viyana Schnitzeli ile ünlü bir şehir diyeceğiz. Dolayısıyla bekannt sein für ile ele alınması gerekiyor ve ne oluyor bu arkadaşlar? Akusatif. Burada görmüş olduklarımızın hepsi akusatif formunda ele alınıyor. Dolayısıyla Viyana Schnitzeli ile meşhur dediğimizde Wien ist bekannt für sein Schnitzel demiş oluyoruz. Yedinci örneğe bakacak olursak burada bir soru cümlesi var. Ne diyor? Bist du immer noch böse auf mich? Bakın gayet anlaşılır değil mi? Böse sein neydi? Böse kötü yürekli olmak anlamına gelebiliyor. Kötü olmak anlamına gelebiliyor. Ancak burada şu anlama geliyor. Hala bana öfkeli misin? Hala bana kızgın mısın manasında. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken böse ve auf birlikte kullanılıyor ve akusatiflik değil mi? Mich'i görüyoruz zaten. Bana hala kızgın mısın derken hala immer noch değil mi? Süre gelen bir aksiyon bu. Devam eden bir aksiyon. Bana hala kızgın mısın da demek ki bist du immer noch böse auf mich sorusu imiş. Sekizinci cümleye baktığımızda wir sind glücklich über ihre Entscheidung. Bakın burada Glücklich neydi? Mutlu, memnun değil mi? Anlamına geliyor. Glücklich über bir şeye sevinmek anlamında arkadaşlar. Die Entscheidung bu da karar demek arkadaşlar. Biz onun kararına seviniyoruz demiş oluyor. Dolayısıyla glücklich sein über ile ele alınıyor. Die Entscheidung demek ki neymiş bu da? Karar demekmiş. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Ihre Entscheidung bu bir kadından bahsettiğimizde değil mi? Onun kararına seviniyoruz demiş oluyoruz. Ancak bu büyük harfle başlamış olsaydı ihre deseydik o zaman ne olacaktı? Sizin kararınıza seviniyoruz, saygı duyuyoruz gibi anlam doğmuş oluyor. Değil mi? Demek ki bunları zaten en başlar görmüştük. Bu gibi yapılarda arkadaşlar bir önceki cümleye de bakmamız gerekiyor ki hangi mahiyette söyleniyor bu cümle? Yani bu nezaket formundaki siz mi yoksa o mu? Değil mi? Dolayısıyla tabii yazıldığında çok daha bariz bir şekilde görüyoruz ki burada bir kadından bahsetmiş oluyoruz. Dolayısıyla biz onun kararına seviniyoruz dediğimizde wir sind glücklich über ihre Entscheidung demiş oluyoruz. Ve son cümlemize baktığımızda Maria ist gespannt auf seine Reaktion. Ne diyor arkadaşlar? Gespannt sein auf bu heyecanla beklemek anlamına geliyor arkadaşlar. Seine Reaktion değil mi? Reaksiyonuna, tepkisine ne yapıyor? Sevinçle bekliyor ya da heyecanla bekliyor anlamına gelmiş oluyor. Buna baktığımızda arkadaşlar demek ki gespannt sein auf ile ele alınıyor ve akusatiflikle değil mi? Seine Reaktion, onun reaksiyonunu ne yapıyor? Heyecanla bekliyor demiş oluyor cümle. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle bir üstünden geçelim arkadaşlar. İlk cümle ne diyor? Der Ingenieur ist verantwortlich für das Projekt. Verantwortlich sein bu neydi? Sorumlu olmak değil mi? Demek ki verantwortlich für için. İşte sorumlu olmak için demeyiz. Bir şeyden sorumlu olmak deriz güzel Türkçe'de. Bu durumda Almanca olarak baktığımızda değil mi? Bu dinamikte bu anlama gelmiş oluyor ve diyorum ki der Ingenieur ist verantwortlich für das Projekt.
Mühendis projeden sorumlu demiş oluyoruz. İkinci örnekte der Bewerber ist gut geeignet für diese Aufgabe, değil mi? Burada da der Bewerber neydi arkadaşlar? Yani bir işe başvuran kişi olabilir bu örnek verecek olursak. Değil mi? Başvuru yapan kişi gut geeignet sein, uygun düşüyor değil mi? Gayet uygun für diese Aufgabe, bu görev için gayet uygun dediğimizde demek ki geeignet für uygun düşüyor anlamına geliyor. Das Kind ist stolz auf seinen Vater. Çocuk değil mi? Erkek çocuğu babasıyla gurur duyuyor dediğimizde stolz auf yapısını görüyoruz. Sonraki örnekte Rauchen ist schädlich für die Gesundheit. Sigara içmek sağlığa zararlı anlamına gelmiş oluyor. Demek ki orada da ne yapmış oluyoruz? Schädlich sein für ile ele alınıyor arkadaşlar. Şimdi kalkıp da für yerine orada başka bir şey kullanamıyoruz. İçin ya da schädlich auf diyemeyiz. Mutlaka für ile ele almamız gerekiyor. Daha önceki derslerde ben hep yapı diyordum arkadaşlar. Çünkü orada o detaylı olarak vermemiz gerektiğinden kafanızda karışabilir diye yapı diyordum ve geçiyordum. Çünkü yeri ve zamanını beklemek gerekiyor bunların. İşte tam da zamanını ve yeri olduğu için şimdi daha detaylı görmüş oluyoruz. Demek ki schädlich sein für ile ne yapmış oluyoruz? O yapıyı korumuş oluyoruz. Sonraki cümleye baktığımızda der Junge ist neidisch auf seinen jüngeren Bruder. Neidisch auf demek ki kıskanmak değil mi? Küçük kardeşini kıskanıyor deriz değil mi güzel Türkçemizde? Dolayısıyla der Junge ist neidisch auf seinen jüngeren Bruder demiş oluyoruz. Altıncı örnekte Wien ist bekannt für sein Schnitzel. Burada da bekannt für yapısını görüyoruz. Ne diyor cümle? Viyana şnitzeli ile ünlü demiş oluyor cümle değil mi? 7'ye baktığımızda burada da bir soru cümlesi var arkadaşlar. Bist du immer noch böse auf mich? Böse auf değil mi? Böse kötü anlamında aslında kelime karşılığı. Ancak burada bana hala kızgın mısın anlamı doğuyor. Hala, immer noch. Bakın burada da gene bir immer noch kalıbımız var. Hala bana kızgın mısın demiş oluyor buradaki cümle. 8. cümleye baktığımızda burada da wir sind glücklich über ihre Entscheidung. Onun kararına Değil mi? Sevinçle karşılıyoruz, mutlulukla karşılıyoruz dediğimizde demek ki wir sind glücklich über ihre Entscheidung demiş oluyor cümle. Ve son cümleye baktığımızda Maria ist gespannt auf seine Reaktion. Maria onun reaksiyonunu ne yapıyor? Heyecanla bekliyor anlamına geliyor değil mi? Gespannt sein ne demekti? Hatta spannend deriz değil mi? Spannend yani böyle çok çekişmeli, heyecan verici değil mi? Mesela aksiyon filmleri için kullanılabiliyor bu. Spannend, Spannung değil mi? İşte ne olacak bir sonraki sahnede ne çıkacak şeklinde değil mi? Biz buna ne yapıyorduk? Spannung diyorduk. Gespannt auf denildiğinde biz bunu güzel Türkçe'ye çevirdiğimizde heyecanla bekliyor anlamı doğmuş oluyor. Dilerseniz bu görmüş olduğumuz cümleleri arkadaşlar doğru telaffuzuyla yineleyelim. Ancak bu yinelemeyi yapmadan önce arkadaşlar bu işaretlemiş olduğumuz yapıları arkadaşlar bu şekilde ezberlemeye gayret edelim arkadaşlar. Çünkü bunlar yani bu edatlar pek fazla değişmiyor açıkçası. Dolayısıyla bu şekilde ezberlersek ve bunun akusatiflikle anıldığını bilirsek işimiz baya baya bir kolaylayacaktır. Şimdi telaffuz çalışmamıza geçebiliriz. Der Ingenieur ist verantwortlich für das Projekt. Der Ingenieur ist verantwortlich für das Projekt. Der Bewerber ist gut geeignet für diese Aufgabe. Der Bewerber ist gut geeignet für diese Aufgabe. Das Kind ist stolz auf seinen Vater. Das Kind ist stolz auf seinen Vater. Rauchen ist schädlich für die Gesundheit. Rauchen ist schädlich für die Gesundheit. Der Junge ist neidisch auf seinen jüngeren Bruder. Der Junge ist neidisch auf seinen jüngeren Bruder. Wien ist bekannt für sein Schnitzel. Wien ist bekannt für sein Schnitzel. Bist du immer noch böse auf mich? Bist du immer noch böse auf mich? Wir sind glücklich über ihre Entscheidung. Wir sind glücklich über ihre Entscheidung. Maria ist gespannt auf seine Reaktion. Maria ist gespannt auf seine Reaktion. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde adjektive mit Präposition konusunu ne yapmış olduk? Akkusativ formunda görmüş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.